Haydi. Düştüm bostanlarına öğütle. Düştüm bostanlarına
Böyle bir yar istemem, iste senden istemem.
Her zaman kökten izle, her zaman kibardasın.
Süper süper. Bağladım bağladım.
Kişi kendini bilip sağa sola sormalı. Can pazarı bu oyun olmaz. Hani çok yaşa? Hani çok yaşa? Anlaşılamadı galiba. Ha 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 ha.
Böyle bir günde bana Türkiye işçilerine hitap etmek imkanını verdiğinizden dolayı Macar Radyosu'na teşekkürü borç bilirim. Türkiye işçileri kardeşlerim, 1 Mayıs bayramınız kutlu olsun. Bu bayram en büyük bayramlarımızdan biri. Bu bayramı siz Türkiye'de bugün çok ağır şartlar içinde kutluyorsunuz. Biliyorum ve siz de benden iyi biliyorsunuz tabii. Hayat pahalılığı, grev hakkınızın olmaması, sendika haklarınızın gayet dar bir halde bulunması, bütün bunlar Türkiye'de işçi sınıfının yaptığı savaşı, daha iyi günler görmek için yaptığı mücadeleyi zorlaştırıyor. Lakin savaşa devam etmek lazım. Ben şuna kaniyim ki Türkiye işçi sınıfı yalnız kendi sınıfi menfaatları için değil, fakat Türkiye halkının büyük kurtuluşu için, milli bağımsızlığı için de yapılan savaşta ön safta bulunmakta devam edecektir. Bir kere daha kardeşlerim, bir kere daha yoldaşlarım, bayramınız kutlu olsun.
Türkiye ve dünyanın dört bir tarafındaki gönüldaşlarım merhaba. Ben Murat Yatağanbaba, hepinize saygılarımı sunuyorum. Yatağanbaba ile Türk Ağır Müziği adlı programımızın bu yeni bölümü 1 Mayıs gününe denk geldi. Yani İşçi Bayramı'na.
İşçi bayramı beni yakından ilgilendiren bir bayram. Çünkü ben bir işçi ailesinin çocuğuyum. Benim babam 1970 yılların başından emekli olduğu döneme kadar Almanya'da işçi olarak çalıştı. Ben kendim de lise yıllarımda arkadaşımın kahvehanesinde garson olarak çalıştım. Daha sonra 1,5-2 yıl kadar da Alanya'da turistlere yönelik hediyelik eşya sattım. Tezgahtarlık yaptım. Ama tabii ki benim bu çalışmalarım babamınkine benzemiyor. Babamınki çok ağır bir işçilikti. Zaten Almanya'da yaşayanların %90'ı emekli olduklarında sağlıklarından oluyorlar. Nitekim biz de babam emekli olduktan sonra 10 yıl bile yaşadığını göremedik. Geçtiğimiz Mart ayında da kaybettik. Bunu Cem Karaca Almanya'dayken bir şarkısında dile getirmişti. 15 yıldır gurbette marka ırgat, Almanya yıllarımı bana geri ver. Kalay tozu, çinko tozu, yut babam yut, bir avuç mark gelir ama ciğerin gider. Televizyonların tamamında bu 1 Mayıs bayramı ile ilgili canlı yayın var. Onları izliyorum şu anda. Ben size bu programımızdan 2010 yılının 1 Mayıs'ına götürmek istiyorum. Niçin? Çünkü 1 Mayıs'ta Cemniyet grubu Denizli'ye geldi ve 1 Mayıs'ı Denizli'yle beraber kutladı. Ben de tabii ki daha çok sevindim. Çünkü Devrim Bey'le daha önceden tanışıyorduk. Bu konser vesilesiyle hasret giderdik. Aynı gün o etkinlikte benim Cem Karaca kitabımın da bir imza günü olmuştu. Şimdi o güzel konserden Cemniyet grubundan 1 Mayıs şarkısını dinliyoruz. Bu şarkıyı elbette ki bütün işçilere ve özellikle rahmetli babama ithaf ediyorum.
Bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandır. Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandır. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Bir Hayat gelir bizde ve her yerde. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkın bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Yeni bir güneş doğar dağların doruklarından. Yepyeni bir güneş doğar dağların doruklarından. Mutlu bir hayat filizlenir kavganın ufuklarından. Mutlu bir hayat filizlenir kavganın ufuklarından. Yurdumun mutlu günleri mutlak gelen gündedir. Yurdumun mutlu günleri mutlak gelen gündedir. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkın bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Ulusların gürleyen sesi yeri göğü sarsıyor. Ulusların gürleyen sesi yeri göğü sarsıyor. Halkların nasırlı yumruğu balyoz gibi patlıyor. Halkların nasırlı yumruğu balyoz gibi patlıyor. Devrimin şanlı dalgası dünyamızı kaplıyor. Devrimin şanlı dalgası dünyamızı kaplıyor. Gün gelir, gün gelir, zorbalar kalmaz gider. Gün gelir, gün gelir, yobazlar kalmaz gider. Devrimin şanlı yolunda kül gibi savrulur gider. Devrimin şanlı yolunda Kül gibi savrulur o gider. Devrimin şanlı yolunda kül gibi savrulur o gider. Devrimin şanlı yolunda kül gibi savrulur o gider. Şanlı 1 Mayıs'ınız kutlu olsun. Var olun.
Süper süper. Bağladım bahtırana. Kişi kendini bilir, sağa sola sormalı. Can pazarı bu oyun olmaz. Hani çok yaşa? Hani çok yaşa? Anlaşılamadı galiba. Ha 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 show.